Bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Bingus adlı oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Bingus.
Bu oyundaki amacımız NPC gibi davranmak ve ölmemek. Ama arkadaşlar yine de NPC gibi davranmayanlara biz sıkacağız. Şu an ben şerifim gördüğünüz gibi. Eğer onlar NPC gibi davranmazsa, gerçek insan gibi davranırsa onları vuracağım. Ne yapıyorsun Bilo? İyi vazifeler.
İyi.
Bak şuna dikkat et. Bir dakika. Eğer bir görev yaptı derse bu morluyu vuracağız.
Ben de yani kullanıyorum. Evet.
Eğime bastığın zaman hareket edemezsin. Seni vururum lan.
Sen nereye? Sen nereye? Ben burayı koruyorum.
Morluyu vur, morluyu vur, morluyu vur. Lan morlu kaçıyor. Ya. Vurma, vurma. Mis ya. Bayıldım.
Aha bu mavi kesin. Evet.
Bir saniye. Buradan birisi girmiş olabilir. Var mısınız?
Ben nasıl öldüm?
Ben de anlamadım ki. Onlar kazandı.
Round bitti.
Tüm görevleri yaptılar Bilo. Arkadaşlar eğer tüm görevleri saklananlar yaparsa da oluyor. Ve şu anda saklananlarız.
Sakın sprinte basma Bilal. Abi.
Sprinte basma. Sakın. Yanarız Bilo. Bir risk alayım mı?
Hayır.
Dın dırırın dın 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 dırırın dın dın dırırın.
Bak abi senin kafana.
Ben niye yavaş yürüyorum?
Hop.
Çünkü sprinte bastın hızlı gidiyorsun. NPC'ler hızlı gidemiyor.
Lan.
Gitme ihtimali sıfır.
Lan benim kıyafetim değişti.
Ölüyordum.
Sakın kırmızı görevleri yapma ha.
Yapacağım.
Hayır. Onları NPC'ler yapamıyor.
Seni direkt vururlar bile, infaz ederler.
Abi hayırlı vazifeler.
Hayırlı vazifeler genç ha.
Sonunda bir tane bir görev buldum.
Kaç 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 kaç.
Kırmızı görevi yaptım. Görmedi şeref.
Ben koşacağım.
Koşarsan seni öldürürler biliyor.
Abi diğer görevde yapıyorlar. Hackleme görevi. Başka hangi kırmızı görev tamam.
Kırmızı diğerini boş ver.
Lı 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 lı. Red şey.
Yeşil görev
Yeşil görev değil, dur. Yanına geliyorum.
Ben bunu sevmiyorum.
Yanına geliyorum Bilo.
Bana nasıl sıkıyorlar?
Yanına geliyorum bir dakika. Yeşil nerede ya? Sen şu an neredesin?
Bana nasıl sıkıyorlar?
Bak.
Buradayım, önündeyim.
Bu senin kıyafetini değiştiriyor. Dedim ki Şerif sana sıkmaya çalıştı, vuramadı mı? Buraya sadece sen girebiliyorsun. Bak şimdi kıyafetin değişecek. Değişmedi.
NPC'ler değiştirebiliyor mu?
Buraya şerifler giremiyor.
Neyse ben gidiyorum.
Çık.
Çıkıyorum derken oyundan mı?
Odadan odadan.
Çıldıracağım ya. Boş boşuna beni kesiyor.
Son görev, son görev.
Kırmızı görev yapıyorum.
Kırmızı görev yapmaya çalışma. Bir tane kırmızı görev kaldı. O da lamba. Lambayı da şu anda yapamıyoruz.
Sıkabilir her an.
Çok dikkat çek.
Ben gidip gıcıklık vereceğim.
Gıcıklık vermeye çalışma. Şu an zaten bir tane görev kaldı.
Hemen hayalet.
Önünde koşuyorum.
Yapıyorum, yapıyorum, koruyun.
Ya öldüm ya.
Yapıyorum, beni koruyun.
Ya yürü git.
Dermişim yapamayacağım. Tövbe bismillah.
Bila öyle bir risk alma. Neredesin sen?
Sıkı para oynarım.
Lan onlar uyuyor uyuyor. Allah'ım manyağı Bilo. Yanındayım şu an ben senin.
Ya.
Bilo. Onlar uyuyor.
Hayır, yanımda değilsin.
Ben öldüm ben.
Hayaletiz.
Bilo. Uyuyanlar sana sıkamaz. Bilo.
Ben neyim?
Şırlarlarını.
Onu sıkamaz. Ona yapamazsın. Lan. Son görev kaldı Bilo. Aha biz yendik.
Koşun, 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 koşun. Gözü kapalı, gözü kapalı.
Lan hayır.
Hı.
Yendik. Ve yine Hider'ız saklanamız.
Neredesiniz?
Bilo, Ümit'e sakın güvenme. Ümit şu an var ya. Şerif. Bahçe yok değil mi?
Ümit bay bay, koşarak gidiyorum.
Bahçede bir tane görev var.
Sonunda bir tane görev yapabileceğim.
Vallahi ben varken ben bu görevi yaptırmam.
Kırmızı görevi yapıyorum şu an.
Kırmızı görevi yap da seni öldürsünler Bilo.
Adam öldürsün Ümit Bey.
Adamım mı?
Ya kırmızı görevin başında bekliyorlar ya. <laughs>
Valla kesin.
Ben bir tane yer buldum, orada bol bol koşuyorum.
Hadi bakayım. İki kişi öldürüldü.
Oha, turuncu giyin çok hızlı koşuyor.
Çekmeye çalışma beni.
Ben koşuyorum.
Öldüm Bilo. Ana orada pusuya yatan görev varmış.
Ölmedim.
Pusuya bak pusuya.
Ben mi?
Ben ölmedim ki.
Sen neye bekliyorsun zaten beni? Çık gitsene.
Arkadaşlar ben biraz mecbur burada AFK kalacağım.
Çık git.
Ben ölmedim.
Dükkandan yürü yürü git. Neyi bekliyorsun burada?
Lia Felix Ya hangi renk kişi var?
Gel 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 burada.
Efendim?
Sen neredesin?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> Lix, aha buldum seni.
Yabani Efe. Buldun değil mi?
Sıçtım Bilo. Ümit seni öldürdü.
Sen
<laughs> Hunter.
Ben de.
Şşt. Bilo neredesin koçum?
neredesiniz acaba?
Koçum kafana sıkayım mı senin?
Bilmem. Evet, nerede olduğunu söylersen sana 100 lira para.
Ne?
Neredesin?
Onu söyleyemiyoruz maalesef. Yabani Efe.
Ne oldu?
Daha indirimci. Beni bulamazsın.
Video devam.
Beni bulmanız birazcık zor.
Lan sivili niye vurdun Bilo ya?
Ben zaten NPC'yim.
Lan ben nasıl ölüyorum?
Çok fazla kişiyi vurursan ölüyorsun manyak Bilo.
Benim yerimi de söyleyemez. Direkt telefon sesini kapatıyorum.
Ben 100 kişi de gitmiş olabilirim.
Oha ben 3-4 kişi vurdum.
Öldün mü?
Gelin gelin.
Lı öldürdün.
Ben oynamıyorum. Oyunu sevmedim. Sevmedim.
Abu abi nane yedik. Duydun mu?
Sevmedim.
Bir saniye Bilal abi. Abi sesi duydun mu?
Ben 5-6 kişi vurdum. Aha Ümit de öldü. Ben vurmadım.
Ben istasyona gider.
Yendim mi? Ya haydırs ya.
Yes. Sabahtan
Arkadaşlar bir ben 5 dakika AFK bırakacağım. Geldim arkadaşlar. Oy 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 3 tane kırmızı görev mi? Dur şurada dans görevi vardı.
Kırmızı görev yapayım mı? Nesin? Abi nesin?
Ben masum köylüyüm ya.
Ciddi mi?
Evet. Sen?
Yanımdan geçti.
Sen? Masum köylüyüm. Ben bu odada
Görev yapıyordum abi, kırmızı görevi.
valla masum köylüyüm.
Hemen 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 hemen. Şunu yap, şunu yap, şunu yap. Abu kaç. Topukla topukla topukla.
Bu görev değil.
Görmedi.
Sprint aldı, sprint aldı.
Görmedi.
Şimdi şeyde görevler var.
Ana.
Bir garden'da.
Şuradakini yapamam ki. Sakın şeyi yapmaya çalışmayın ha.
Ben öldüm. İşte Bilal kapattı.
Deme.
Bilal kapatmış. Çıkmış.
Niye?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar anlamadım ki ben de bu Bilal'i ya. Bak iki tane mağazada görev kaldı.
Ama ben mağaza görevi yapıyorum, tamam mı? Bu kasiyer görevi var ya.
Hı.
Onu yapıyorum ya, geliyor bana sıkıyor. Ya kırmızı değil, bir şey değil.
Ama şüpheleniyor işte.
Su.
Ben de kaç defa görevdekileri sıktım ve öldürdüm. Ne var yani? Ha, beni de öldürdü. Ben de yine mağazadaki kasiyer görevini bitirdim ama. Şüpheleniyorlar. Neredesin?
Tamam, öldüm.
Öldün de neredesin işte?
Şu ekleme yerindeyim.
Gel kapanış yapalım. Gel şuraya.
Neredesin?
Gel.
Tam ortasına gel. Kapanış yeri.
Ya ne ortası, şuraya gel şuraya. Arkandan geçtim ya. Arkadaşlar. Ümidin geleceği yok. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.